Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şimdilik part 2 gelecek. Frikik turnuvası part 2 geliyor. Canberk yine parkta, aşağı parkta telefonunu bize verdi. Biz çekelim diye. Canberk çekmek istemiyor şutları. Canberk'in kanalına abone olun, like atın. Butonlara basmayı unutmayın. Şimdi ben kameraman olacağım. Barış da şut çekecek. Çek Barış. Bedir de, evet, Bedir tuttu çünkü baraj Bedir. Şimdi Bedir'de sıra. Bedir. Bedir çok sert attı. Barış eğer atamazsa turnuvaya veda edebilir mi? Herkesin 3 hakkı var yani. 3 şutun 3'ünü de atamazsa veda eder bu sefer. Vurabilirsin. Barış çok sert vurdu. Kaleci kurtardı. Frikik turnuvasında güzel kurtarış. Sıra Bedir'de, atarsa kazanacak. Barış'ın şansı kalmayacak. 2 olursa kazanır. Her şey Bedir'e bağlı. Bedir geliyor. Bedir tuttu. Tuttu Zeynep. Kenetlendi, Barış geldi. Barış dışarı gitti. Bedir atarsa kazanacak. Bedir atarsa kazanacak. Bedir geliyor. Geldi, yine tuttu. Kaleci Neuer gibi Zeynep. Vuracak şimdi Barış. Her şey Barış'a bağlı. Vur Barış. Barış gol! 2-1 oldu. Pardon arkadaşlar, 1-1. Bedir atarsa kazanacak. Her şey Bedir'e bağlı. Bedir vuruyor, gol!